Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriden yine kaldığımız yerden demek istiyorum ama sıfırdan bir seriye başlıyoruz. Şimdi aha, oyuna ne oluyor ya? Bir girdik, bir kasma var. Bakayım ayarlara. Yüksek yapalım. Kaydet. Ultra'daymış. Ultra'da çok kastı gibi. Ha, şimdi daha iyi. Şimdi otogalerimizi açıyoruz. Önce çöpleri topla diyor. Çöpleri bir toplayalım. Şunu görmedi. Evet. Onu da aldık. Şimdi özelleştirme. Şimdi bir işletme için bir isme ihtiyacım var. Adını değiştirmek için lütfen ofis içerisindeki bilgisayarı aç. Düzenleme moduna gir ve tabelanı değiştir diyor. Ofis düzenleme modu dedik. Parçalar falan filan neler yapabileceğimizi tabelayı düzenle. Şimdi tabelayı ne koyacağız? Tabelayı Gameroskobi koyup şöyle de bir kırmızı renkle böyle biraz dolgunlaştıralım. Bir tık da genişletelim. Güncelle dedik. Kaydetme falan seçeneğimiz yok herhalde. Tamam. Müşterinin gelmesi için ofisin açık olması lazım. Ofis önündeki tabeladan ofisi açıp kapatabilirsiniz. Bilgiler, müşteriler 7 ile 20 saat aralarında gelirler. Okey. Şimdi müşteri gelecek de şu şimdi açık kapalı. Bu niye ters? He, bana doğru tersmiş. Okey. Arada araba satın almak için mahalleye gidiyoruz. Şimdi otoparktan duraktan mahalleye gelebiliyoruz otobüsle. Şimdi mahallede bir araba satın alacağız. Mesela şu araba biraz ucuz gibi duruyor. İşte alıcının şeyini falan bakabiliyoruz. Şuradan merhaba dedik. 7000 falan küsür dedi. Yok ablacığım, sen biraz pahalı söyledin. Şuradaki arabaya bakalım. Şimdi 7400'lük bir paramız var. O yüzden bize şöyle uygun yollu. Bu da 9000. Bu da hiç bize göre değil. Başka burada bu tarafta yok. Şuraya doğru gideceğiz. Ya büyük ihtimal şu da pahalı bir araba olabilir. Bir bakalım. 6500 var. Ona bakacağız. Bir önce bir arabalara bakalım. Şu kamyonu ne diyor?
3000'e kamyon diyor. Satın alalım bunu 3940'a. Tamam. Arabaya geliyoruz. Tamire gönderiyoruz bunu. Şimdi 3500'lük bir paramız daha kaldı. Buna da bir şöyle uygun yollu bir araba daha alırsak iyi olur. 8000 diyor. Şu BMW bu büyük ihtimal daha pahalıdır da. Evet, 21.000. Bununla işimiz yok. Biraz para kazanalım. Arabayı satmak için ofisin önüne park ediyoruz. Daha sonra bilgisayarın web sitesine gidiyoruz. Şey neredeydi durak? Aa, burada da arabalar var. Dur bakalım. Web sitesinden de aracın durumunu güncelliyoruz falan filan diyor. 41.000 lira. Aa, bu özel VIP galiba. Şimdi bu arabaları zannetmiyorum. Hiç bakmak da istemiyorum. Pahalıdır. Bizim otopark şeye gitmemiz lazım. Durağa. Durak neredeydi ya? Burada bir tane araba var. Bu ne kadar acaba? Bu da pahalı olabilir ya. Aa, 2000. Bunu hemen alalım. Bunu da satın alıyorum. Arabaya binmeyeceğim. Araba da. Bunu da çekiciye yolluyoruz. 1400'lük paramız kaldı. Şimdi çekiciye gideceğiz. Çekicide arabaya bakımını yapacağız. Şuradan seyahat et. Heh. Ofise git. Çekicide arabamız. Şurası bizim galerimiz. Şurada da arabalarımız var. Evet. Şimdi çekicide bu arabayı tamir edelim. Merhaba dostum. Tamir et. Bayağı bir hasarlı bir araba almışız. Arabada bir sıkıntı yok. Güzel. Arabaya bindik. Aha. Şimdi motoru I ile çalıştır. Geriye geriye gel bakalım. Ne oluyor? Biraz kamyon biraz sıkıntı. Dön baba. Direksiyonumuz biraz tuhaf. Uzun far, kısa far. Sonra dörtlü korna, intra, sürüş yardımcısı var. Kamera değiştir. Heh, şöyle geniş olsun ya. Başka serbest mod yok mu? Oo, dur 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 dur, ofise giriyorduk. Serbest mod yok mu ya? Şöyle çarptık galiba. Hadi.
Oturtamadık arabayı bir türlü. Tamam. Motoru kapatalım. İnelim arabadan. İndik de çıkamıyoruz. Çıkamadık. Şöyle yapsak ha. Tableti al diyor da ben tableti şu anda açamıyorum. Şunu bir açık yapalım. Ha, bilgisayardan yapacağız, pardon. Bilgisayardan web sayfasına gireceğiz. Satılık araba diyeceğiz. Satışta değil diyor. Biz bu arabayı kaça aldık? 3900'e aldık. 6000'e koyuyorum abi. Satışa koydum. Gideyim diğer arabayı da alayım. Harika. İlk arabanın satışta, arabanın durumuna göre müşteriler gelir falan diyor. İlk müşteri geldi diyor da bir saniye. Bir saniye kankam. Şu arabayı da oraya sokmak lazım. Direkt geri geri geliyoruz. Hemen geliyorum. Hemen ilgileniyorum abim. Arabayı durdurduk. Evet. 6000 lira dedik. Of, düşünmem lazım diyor. Başka bir teklif vermek istemiyorum. Aynı fiyata alırım dedi. 6000'e sattım. Çok temize gitti. Bir web sitesinden bir daha giriyoruz. Ofiste değil mi? Ha, bunu içeri sokmadığımız için saymıyor galiba. Şunu hemen içeriye alalım. Şuraya tak. Gel bakalım. Web sitesi dedik. Satışa koy dedik. Bunu da 2000 aldık. Buna da 5000 koyacağım. Bunu da satışa koyduk. Harika bir gündü. Şimdi uyuma zamanı. Yarın için iyi dinlen falan filan. Şimdi ofisimizi kapatalım. Oyunu kaydetmek için de uyuman gerekiyor falan diyor. Konteynerimize gidiyoruz. Uyumaya gittik. Yatağımız burada. Burada kartop falan yapmışlar. Yılbaşı etkinliği falan filan yapılmış. Şimdi diyor ki harcanan para 5984 TL, kazanılan para 6000 TL, sonuç 16 TL bir karımız olduğunu söylüyor ama ben 6000 aradım. Aa, doğru. Biz şimdi bir daha bir gidelim şeye. Biz bayağı bir kar ettik aslında. Oyunun sesi bir tık yüksek mi ya? Ana sesi şöyle kapatacağım biraz. Daha doğrusu ayarlara gel. Ses de. Ana sesi açalım. Müzik sesini kapatsak daha iyi. Şu efektleri de açalım çünkü arabanın sesini duymuyorum. Ama o ne? Oo, bu ne?
Oyuna yeni bir şey gelmiş. Bu ne abi? Çöp var burada. At. Şurada çöp var. Kola şişesi. At. Şunu bir açalım. Hediye diyor. Oo, 1992 TL para aldık. Güzel. Araba pazarı açıkmış. Araba pazarına gidebilirim. Şurası araba pazarı mıydı? Yok, burası farklı bir yerde. Araba pazarına gidelim. Bir araba pazarına bakalım. Şimdi güzel bir paramız var. Bunlar çok pahalı arabalar büyük ihtimalle. Bir bakalım fiyatlarına. 26.000 falan. Şu ne kadar acaba? 24.000 Volkswagen var. Burada bir bu BMW galiba. 158.000 lira mı bu araba? Burada bak bir tane Ferrari, Lamborghini var. Bir de buna bakalım. 300.000 lira. Buna kadar 68.000 lira. Buna da bakmayacağım. Buna da bakmayacağım. Benim alabileceğim klaslar şu üçünden biri büyük ihtimal. Yani cebimizdeki parayla alabileceğimiz şu anda o bak. 7.000 lira bu. Bir de buna bakıyoruz. 16.000 lira. Bunu alamadık. Bu hiç alakamız olmadı. Bir de bu 7.056 lira. Bunu alabilirim. Bir de buna bakalım. 13.000 lira. Şimdi bununla bak ya şunu alacağız bir tane. Tamam, ya da bunu alacağız. Şimdi bu ikisine bir daha bir bakalım. Şimdi selam diyor. Merhaba kanka diyor. Eğer istersen arabaya bir göz at. Neredeyse hiç hasar bulamazsın. Bu arada tam senin tarzın falan diyor. Ne yazık ki fiyat konusunda pek esnek değilim diyor. Ekspertize de gönderemiyor. Şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Ama ben bu arabayı mı alsam bunu alacağım ya büyük ihtimal. Ya temiz duruyor. Görüntüde pek bir şey yok gibi ama bunu aldık gibi ya. Eğer satın alacaksan varsayılan kit takılı olmadan vermem sana. Ama istersen alabilirsin diyor. Sıkıntı yok. Ben arabayı alayım. Araba dedik, bunu gönderdik. Tamam. Kaç paramız kaldı? 1800'ümüz kaldı. Şimdi orada I'ya bas, bir tane yeteneğini geliştir diyor. Bir pazarlığı geliştirelim. Bir pazarlığımız açılsın. Bir pazarlık yapalım. Ticaret yapalım. Ofise gidelim. Evet. Şimdi şurayı bir açalım. Kapalı diyor. Burayı bir aç. Ofisi bir açalım abi. O diğer arabayı da satsak onu 2000'e aldık. 5000 fiyat çektik. 4 küsüre satsak bize iyi. Buradan güzel kar edeceğiz büyük ihtimal. Ama bakalım. Evet, ona müşteri geliyor mu? Var mı gelen giden? Gelen giden yok gibi. Şu yukarıda 30 tane kar topu muhabbeti var. O ne olsa ki acaba? Bunu buradan kaldıramıyor. Ofisimiz falan gayet hoş duruyor. Ofisin içine de kar yağması tatlı.
Bak şurada mesela kar topu var. Gidip toplayabiliyor muyuz acaba? Şurada da mesela bir hediye var. Aha. Vallahi toplayabiliyoruz. Kar topunu toplayabiliyor muyuz? Aa, kar topunu evet 30 tane diyor, onu patlattık bak. Bu abim geçiyor, hediye mi atıyor acaba? Bak şuraya atmış mesela. Şurada da bir hediye var. Bunları gördükçe bak şurada da bir hediye var. Bunları gördükçe aslında toplamak lazım. Güzel para veriyor bu. Kutudan rölanti valfi buldun diyor. Allah Allah. Burada ne var? Sigorta kutusu buldun. Çok enteresan. Bu mesela geçerken buralara hederle hediye sallıyor gibi. Bu böyle gezip gezip hediye de bulabiliriz gibime geliyor. Şu araba için kimse gelmedi. Bugün araba pazarı var diyeyim. Bak şurada da bir tane şey var. Şunu da alalım. 2, 30 tane biriktirince ne verecek acaba? Bak şurada da var bir tane. Araba tamam mı abi? Dur in abi arabadan. Şurada bir hediye gördüm. Hop, güzel para. Başka burada ofiste bir şey var mı? Yok. Bu arabayı da satılığa koyacağız. Belki gelen müşteri, şu an hala gelen giden müşterimiz yok. Aha biri var. Bir kişi var. İki kişi oldular. Sen ne diyorsun? 5000 bir dakika alacağım diyor. Yok kanka sen yani 2000 oradan karımız olmamış oluyor. 5000 diyorum. 3200 diyor. Satma diyorum sana. Sana gelelim. Pazarlık diyelim. 4500 diyelim. Son teklif. Of düşünmem lazım diyor. Ve yok kanka ya sen satma. Sen hiç çok düşük yani fiyat. Bak benzin falan filan, kirlilik var, boya var. Pazarlık diyelim. 4500 diyelim. Teklif diyelim. 3000 diyor. Sen bir bekle bakayım. Şu ablayla da bir konuşayım. Düşünüyorum. Düşün bakalım. 3200. Pazarlık diyelim. 4000 diyelim sana. Ne diyeceksin? Bir dakika alacağım diyor. 3500 diyelim sana. Son fiyatım. 3200'den aşağıya fiyat pek şey diyor. Satma abi. Satmıyorum abi. Satmıyorum kardeşim. 3000 diyor. Pazarlık diyorum. 3500 diyorum. Son fiyat diyorum. Satmıyorum abi. Yok. Benim verdiğim fiyatı vereceksiniz abi. Başka öyle bir şey yok. Şimdi biz bunu 7000'e aldık. 12.000'e koyuyoruz abi. Satışa koyuyoruz. Tamam mıyız?
Şimdi bu geyik abimiz ortalıkta gezip gezip duruyor. Şöyle bir etrafa şöyle göz ucuyla bir bakalım. Buralara bir hediye mediye bir şey atmış mı? Çünkü 4000 dolarımız oldu. Gel bakayım sen. Kaç para diyorsun ablacığım? 5000'e düşünüyor. 3300 diyor. Pazarlık diyorum. 4000'le bir deniyorum. 3500 diyorum. En kötü bu adama, bu ablaya satıyorum ya. Bak son teklifimi veriyorum. Kabul et. 3500 anlaşalım. Heh, bu kadar ya. 3500'e sattık abi. Gayet güzel. Şöyle bir bakacağım şimdi piyasaya. Piyasada şu abi gezip gezip duruyor ya. Buralara bir yerlere bir şeyler atıyor bence. Aa bak şurada var mesela. Hop güzel para. Güzel para. Şurada bak kardan adamlar var içeride. Hatta direkt içeriye doğru koşayım. Şimdi diğer araba için acaba müşteri geliyor mu? Bak şurada da bir hediye paketi var. Radyatör çıktı. Burada bir kardan bilmem ne. Burada hediye paketi yok. Şurada bir kardan adamımız var. Bunu da patlattık. Başka da bu tarafta bir şey yok. Şurada bir şey mi var? Bak şurada da bir kardan adam var. Onu da şu 30 tane patlatınca ne olacak? Onu merak ediyorum. İşin gerçeği. Onu da patlattık. Şurada bir tane kardan adam var. Bu diğer araba için satışa gelen oldu mu acaba ya? Şunu da patlatayım da oraya gideyim. Burada ne var? Hurdalık var. Şu abiyle bir konuşayım bakayım diyeceğim de o tarafa geçiş. Geçiş, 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 geçiş. Dolanacağız. Oo. Boşa dolandık. Yanlış dolandık. Öteki... Aha bak burada da bir tane patlattık. 8 tane patlattık. Şu anda da zaten sadece buradayız. O biri gelmiş. Bir abim gelmiş. Ablam gelmiş. Abim mi gelmiş? Evet ablacığım ne diyorsun? 12.000 lira diyorum. Temiz araba diyorum. Boyalı diyorum. 9.000 lira diyorsun. Bir pazarlık yapıyorum seninle. 10.000 lira diyorum.
Düşünmem lazım diyor. 9000 diyor. 9500 diyorum. Pazarlık sünnettir diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Kendine iyi bak diyorum. 20.000 TL'miz oldu bile. Bence gayet iyi. Başlangıç olarak. Ama şu hediye paket olayları, yolda çıkan hediye paketleri falan bence etkiliyor. Hiç niyetin yok mu? Dayı sen hayırdır ya. Şurada bir kardan adam var. Burada ben girerken şey gördüm ya. Heh, paket gördüydüm. Hediye paketi. Sen nasıl hiç niyetin yok ya? Allah Allah. Burada bir hediye paketi var. Bu sürekli gezip gezip atıyor galiba. 2900 daha vurduk. Güzel vurgun. Burada yok. Hop dedik. Bizim buraya yakınlara atmıyor. Şey hala var. Araba pazarı var ama 20 bine bir şey var mıydı onu hatırlamıyorum. Vardı gerçi ya. Araba pazarına bir daha gidelim. Son bir arabamızı daha alalım. Şu arabaya bakmış mıydım? Onu hatırlamıyorum. Bir bakalım bir daha. Bakmıştım büyük ihtimalle. 13.000. Pazarlık yapalım. 12.500 diyelim. Benim için kabul edilebilir bir fiyat değil diyor. 13.000 diyelim. 400'e de şey olsun. Gerçekten iyi bir seçim yaptın. Güzel indirimimizi yaptık, aldık. Tak gönderdik bunu. Kaç paramız kaldı? 9000. Şunu da alacağım. Gel bakalım abi. Sen buna 7000 bir şey demiştin. Pazarlık yapıp 7000 düz diyorum. Bu fiyatı düşünmem lazım. Bu araç için daha yüksek bir teklif bekliyorum diyor. 7200 yapıyorum. 200-200'dür diyorum. Aracın bakımlarını düzenle yaptım falan filan diyor. Tak bunu da gönderiyorum. İki araba daha alıyorum. 2000'lik bir param kalıyor. Burada bir kardan adam falan filan şurada var. Bir kardan adam patlatalım. Gelmişken buradaki kardan adamları da halledelim. Hediye mediye falan yok gibi. Şurada hediye var. Gördüm. Şurada var. Yakıt pompası falan. Şuradaki kardan adamı bir patlatalım. Orada da bir sürü hediye var. Yani oyunu birazcık ben oyunu ilk çıktığı zamanlar oynamıştım. Tabii böyle şeyler yoktu. Şu anda bir etkinlik getirmişler büyük ihtimal. Yani para konusunda çok da sıkıntı yapmıyoruz gibi. Çünkü sürekli bir yerlerden böyle hediyeler, kutular falan getirmişler. Şu kardan adamları patlatınca ne olacak onu çok merak ediyorum da.
Onu büyük ihtimal bir sonraki bölümde bakacağız. Bu bölümü burada sonlandıracağım. Evet, şimdi eve gidelim. Nerede? Konteynerimize gidelim. Konteyner'a geldik. Burada da bir tane kardan adamımız varmış. 13 tanesini patlattım. Yani daha bir sürü var. Şurada o başka bir şey. Yakınlarda şu arka tarafta var. Onu da patlatayım. Bu böyle böyle gider gerçi. Böyle böyle bitmez bu da. Git git bitmez yani. Bak orada da var. Orada da var. Başka nerede var? Şurada da var. İyi iyi, bu görev yapılır ama şey olacak mı acaba? Hani bir daha çıkmayabilir belki. Bulmamız gerekebilir mi? Son böyle 30, tam 30 tane mi çıkıyor acaba haritada, yoksa daha fazla mı çıkıyor? Onu göreceğiz. Evet, gidelim yatalım. 23 dakikayı geçiyor oyun kaydımız. Bence bu kadar yeterli. İlk bölüm için, ilk bakış için gayet yeterli. Şu anda harcanan para 27.250, kazanılan para 13.000, eksi 14.000 diyor. Yani eksi diyor da biz kârdayız her türlü. Şimdi iki tane araba aldık. O iki tane arabayı satacağız falan filan. Güzel bir paramız olacak. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.